21. Yeteneklerinizi geliştirin. Unutma, sen onlara sahipsin. Sadece gözlerini aç ve tam potansiyelini gör ve en güzel şekilde kendini ortaya koy. 22. Sözlerinizden ve eylemlerinizden sorumlu olun. Sözlerinizin büyük bir gücü var. Onun için de az ve öz konuşun. Olumlu konuşmaya gayret ediniz. 23. Sadık olun. İnsanlara, ilkelere ve seçiminize. Sadık olmak doğuştan gelen bir nitelik değildir. 24. Tamamlanması 3 dakikadan az sürecek bir görev varsa, hemen tamamlanmalıdır. Uzun süre ertelemeyin. Sevmediğiniz işi bir an önce hallediniz ki, diğer işleri de engellemesin. 25. Sağlığınıza dikkat edin. Önünüzde başarılar var, bunları gerçekleştirmek için sağlığa ihtiyacınız olacak. Spor, yoga, meditasyon yardımcı olacaktır.